Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dağa çıkıyoruz.
Dağa çıkıyoruz, evet. Gel. Bayağı yüksek dağlara çıkacağız şimdi. Ay.
Onun ikincisini çekmeyebiliriz.
Evet, siz ne zaman geleceğiniz belli değil çünkü.
Bir kere sağ.
Aa, adam nereye gitti?
Oo. <laughs>
Aa, orada su geliyor üstüne.
Su mu geliyor?
Aa, o çocuklar da geliyorlar ha.
Sanırım evet.
Hayır.
Su sesi geliyor.
<laughs> Evet, su sesi geliyor. Çıkıyoruz.
Ben genel çözümünü almamışım.
Ben de unuttum. <laughs>
Arabada da ben git.
Yok vallahi gidemem.
Ben getiririm.
Ben gitmem.
Yokuş gibi 2 dakika inelim.
<laughs> Araba burada.
Aha, arabayı alalım Nerede?
Burada. <laughs> Evet. Burada su geliyor.
Yeraltı suyu. Şimdi ben yoruldum.
Ben de. Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar bu manzaraya?
Araba.
İnşallah.
Arabaya gidecek.
İnşallah. Biraz dinlendik. Şimdi yeniden yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Daha fazla tepeye çıkacağız. Ay, bir de babam oruçlu ama ben oruçlu değilim. Serhat da oruçlu değil. Öyle gidiyoruz yani. Ay. <laughs> Yok yok. <laughs> Bizim evi göstereceğim sizlere. Bizim ev şurada. Neyse. Evet arkadaşlar, biraz dinlendik. Şimdi devam ediyoruz. Az önce kaplumbağalar kavga ediyordu. Vay, öyle bir kavga ediyorlardı ki tık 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 sesler geliyordu.
Videoda mı?
Biz de bir baktık, evet.
Videoda mı?
Bir baktık hemen 3 kaplumbağa kavga ediyorlardı.
Bayağı geldik.
Çok kötüydü.
Bayağı geldik arkadaşlar.
Onun da fotoğrafını hemen koyarım buraya. Bakarsanız kaplumbağalara da.
Bayağı yürüdük.
Evet. Hasta oldum. Evet. Serhat ama görünmüyorsun. Neyse. Kaplumbağa mı arıyorsun?
Evet. Ama bir tanesini yapacağım var. Ama onları asla taşıyamayız.
Çok ağır.
Çok büyük bak. Toprak.
Bayağı fotoğraf çekelim. Uzadık, dinlendik. Şimdi devam. Ben kanalımızın adının hakkını veriyoruz Serhat.
Büyük market.
Macera yolundayız yine.
Evet Serhat, bekle beni.
Buralardayız.
Evet gel.
Gel buralara gidelim. Hiç gitmedik arkadaşlar.
Serhat nereye gidiyorsun?
Yılan arıyorum.
Yılan arıyorsun.
Yok aramıyorum, annemi götüreceğim.
<laughs> Orada kim var?
Ne bilmiyorum, insan var da.
Ya hayvan var. Tövbe tövbe.
Dur ben biraz buralar.
Orada birileri mi var? Ben göremiyorum da. Evet.
İki yudum falan kalmış.
İç onu.
Arkadaşlar bunu iftardan sonra falan alacağız.
Serhat.
Efendim.
Çok tatlı. <laughs>
Bu ısırıyor mu? Bu cinsleri nedir bunun? Efendim?
Korkutmaya çalışıyorum.
Evet.
<laughs> Serhat gel. Valla kendisi küçük ama cesareti çok büyük.
<laughs>
Evet.
Ay! <laughs> Korkuyorum.
Gel Serhat. Serhat gel.
Az önce köpek peşimize verdi.
Bak yine hesaplaşma var o kaplumbağalar.
Evet evet, sesi geliyor.
Yiyecek yiyecek.
Aha oradalar.
Aha! Baba gördük biz.
Baba üst üste çıkıyorlar.
Bizim kaplumbağaları yaptığımız şekil. Baba kavga ediyorlar.
Şşş, ne yapıyorsunuz?
Rahat bırakmaz artık bunu. Pes edecek o. Artık o pes edecek ama.
Şşş.
Kabuğuna saklanmış. Bir şey yapmasın diye baba. Öyle.
Ne yapıyor bu ya?
Saklanmış ama ona bir şey yapmasın diye. Ve kardeşi çare etmiyor kaplumbağayı.
Gel.
Aa bak orada da birileri var.
Zaten oradaydık biz Serhat.
Hı.
Az önceki köpek çok tatlıydı ama korktum. Peşimize verdi çünkü.
Senin ayağını ısıracaktı. Baba.
Arkadaşlar şimdi köpeğin yanına gitmeye çalışıyorum ama sahibi evet, peşime verdi ya. Resmen dağda 10 tur koştum sayesinde.
Ablamın tam bacağını
Evet. Kaplumbağalar üst üste çıkıp birbirlerini öldürüyorlar burada. Gel gel.
Aha! Şurada bir şey oldu. Kabuğuna vuruyor.
Şş, ne? Serhat elime alayım mı?
Ama çok büyük olamazsın diye.
Alırım. Niye dün alıyordum.
Ama onlar o değil.
Oha, bunlar çok farklı. Bir de biz kaplumbağalara yavaş deriz. Gel. Köpeğin yanına yine gitmek istiyorum. Bakın köpek orada. Durun göstereyim hemen. Bizi gördü mü havlamaya başlıyor.
Ve aha geliyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar orada? Aha geliyor. Gelsin ya. Çok sevdim onu. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Hasta oldu.
Ama yol arıyor.
Yol arıyor gelmek için. <laughs>
Gidebilir miyim?
Ama acayip tatlı bir köpek var ya. Yani hayatımda gördüğüm en tatlı köpek bu olabilir. O kadar tatlı ki.
Dağın tepesinde bizi bekliyor.
Keşke beni kovalarken videoya çekseydim. Çok tatlı ya. Girmeyin ona.
Gel biraz şuralara gidelim. Bakalım. Babam orada.
Ben burada oturacağım. Serhat gel.
Kamerayı bana versene ki.
Dur.
Elimde ise zaten bir şey olmaz.
Hayır.
Birleştirebiliyoruz. Arkadaşlar.
Doğru evet ama şey. Yani şey yapmak.
Şu, bu ne dedi?
Sen gitme oraya.
Baba bizi çağırdı. Efendik baba.
Tamam. Video çekiyor musun?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar.
Gidelim.
Tekrar bizi
Serhat gel, nereye gidiyorsun? Babanın yanına gidiyorum.
Son bir.
Senin sesin gelmiyor.
Arkadaşlar. Ne zaman bak diyor.
Ay ölüyorum.
Aha, köpek tekrar bizi gördü sanırım.
Görüyor musunuz köpeği? Durun göstereyim size.
Buradan gözükmüyor ki. Ben yukarı.
Orada, orada. Neyse. <laughs>
Al. Bunun neden gitmemizi görüyoruz mu sen?
Bu serinin devamını istiyorsanız bol bol like atın. Bol bol.
150.
He Serhat o kadar.
100 like gelirse ikincisini çekeceğiz.
Bu videoya bol bol like atarsanız sen ne 100 like Allah aşkına. Bol bol like atın ki bunun ikincisini çekelim.
İstersen 15.000 diyeyim, şaka şaka.
Bizim evi size göstereyim mi arkadaşlar?
Neyi?
Evi.
Ye.
Tamam. Gidiyoruz.
Orada.
Evet, gidiyoruz gel.
Gidiyoruz. Yolda da çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar acayip büyük bir ağaç bulduk. Hatta içini göstereyim.
Baba ama
İçi çok acayip. Gidelim. Oh.
Serhat gel.
Ya tamam bırak. Ya bırak bırak. Ya bırak.
Gel oğlum gel bırak. Ufak taşlardır ayağın altına kayıyor.
Oh. Serhat sen telefonu al.
Ben.
Ah. Bekle. Ah, oh, çok kötü.
Aa, kayıyorum.
<laughs>
Al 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 al.
Tamam. Ah.
Çekiliyoruz.
Şimdi geliyorum. <laughs> Ah. Vallahi ben daha mantıklı bir yoldan geldim. Ah. <laughs> Ay. Az önce şu sudan içtik, tadı harikuladeydi gerçekten. Ay.
Güzel bana.
Bana da geldi, yağmur yağıyor. Baba bu ağaçların hepsi delik.
Ama bayağı büyük var.
Mesela bak var ya. Bu süper yapıştırıcıdır ha.
Nasıl?
Bu ağacı.
Ha? Aa, reçine değil mi?
Hmm.
Baba reçine neyde kullanılıyor?
O ne baba?
Reçine.
Mesela bu şimdi bu geçen senenindir.
Yapıştırıcı. Ama bu seneki daha iyi olur.
Bunu mesela eritirsin.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı olarak da kullanabilirsin.
Aa, biliyorum onu.
Baba reçine kemanların o şeyine vurulan değil mi yayına?
Ha.
Baba arabayı alsana, ben 2 dakika gidiyorum.
Sen kapanış yapalım sonra. Gel.
Hadi. Hadi.
Buraya gel.
Hadi abi. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bol bol like'larınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.